Güncel. Fethullahçılık, tarihteki en büyük istihbarat operasyonlarından biriydi, ülke uçurumun kenarından döndü, Başkan Erdoğan'ın buradaki başarısı, ileride daha iyi anlaşılacaktır. Çok acı yaşattılar. Yaşananlar ve Fethullahçıların kazanmaları durumunda yaşanabilecekler, ders olarak okutulmalıdır. Zira ülkenin uyanık tutulması, yeni FETÖ operasyonları yememesi için bu katiyen şarttır. 1970 başında toplumsal dönüşüm için düğmeye basıldı. Müslümanlar kapitalizmle uyumlu hale getirilecekti ve cemaat olarak İzmir'de filizlenen Fethullahçı yapı oluşturuldu. Ana amaç, faiz ekseni üzerine olup, faiz helaldir demeden yumuşatılan formlar sessizce halka enjekte edildi. Kredi kartı kullanmayan, kredi çekmeyen kalmamalıydı. Sıradanlaşmalıydı. Planları için Erdoğan'dan kurtulmak ilk şarttı. Müslümanların değişim, dönüşümü için Fethullahçılar koca bir örgüt haline getirildiler. Sonra, devlette çatışma, iktidarı devirmeye kalkma ve darbeye kalkışma noktasına kadar ilerlediler. Bu süreçte, bilerek ya da bilmeyerek kullanılanlar oldu, inançları kullanılarak ele geçirilenler oldu ve bir de kenara bırakılanlar oldu. Küreselciler, önce Enver Ören'in ekolüne yanaştılar, sonra Gülen cemaati ile ipi göğüslediler. Zira Fethullah Gülen ve kitlesinin daha uygun olduğu, yol yürüyebilecekleri ve oluşum olarak onların elverişli olduğu görüşündeydiler. Öyle de oldu. Gazete, televizyon, banka kurduruldu. Batı'nın aparatları cemaatlerin evlerine taşındı, değişim yapıldı. Fethullahçılığın arkasında Anglo-Sakson Firavun ekolü vardı. Bu ekol önce cemaat kurdurdu, sonra koca bir yapıya, sonra da terör örgütüne dönüştürdü. Daha sonra 28 Şubat'ta Amerika operasyonla örgütün lideri Fethullah Gülen'i aldı, böylece yapıyı ele geçirip kullanabileceğini düşündü. Küreselciler Fethullahçılığı kurup örgütleştirdiler, onlarca yıl sonra Erdoğan'dan kurtulmak için düğmeye bastılar. Erdoğan, Türkiye'yi büyütmeye çalışıyordu, Fethullah Gülen ve örgütü ise kapitalizm içinde erimiş bir Müslüman toplum istiyorlardı. Erdoğan'ın dediği olursa Büyük Türkiye olacaktı, Fethullah Gülen'in dediği olursa dışarısı için kullanışlı Türkiye olacaktı. Fethullah Gülen, kaçıncı defadan sonra, kaçıncı klonu idi, bilinmez ama son kez öldü. Kendini devlet sanan yapı gitti, devlet kendi yörüngesine girdi.
Başkan Erdoğan, Cumhuriyet tarihinin en büyük sarsıntısından çıktı. Hem içeride hem dışarıda mücadele etti. Halk da yanında yer aldı, ülkeyi yukarı taşıdı ama FETÖ yüzünden ülkenin enerjisi, yılları boşa akıp gitti. Detaylar. 1. 1970'lerin hemen başında, Müslümanların değişim, dönüşümü noktasında, Fethullahçılık üzerinden, düğmeye basıldığında, kravat bir semboldü. Bunun canibinde, bıyıkların, sakalların formu, pantolonların biçimi, saç tıraşları, sosyal dokudaki temas biçimi ve söylem değiştirildi. Kadınların tesettürü de değiştirilmeliydi. 2. 1970'lerin başında, Müslümanların değişim, dönüşümü noktasında, Fethullahçılık üzerinden düğmeye basıldığında, mesele para, piyasa ekonomisi, küreselleşmeydi. Okullar üzerinden harekete geçildi. Fethullahçıların kurumlarında ders veren paşalar vardı ve istihbaratta, poliste, bürokratta, siyasetçi de sonrasında bu kervana katıldılar. Katılım arttıkça cemaatten örgüte dönüştürüldüler. Küreselciler de bunları teftiş ediyordu. 3. Örgüt lideri Fethullah Gülen, operasyonla Amerika Birleşik Devletleri'ne götürülünce, vekaleten iş tutanlar türedi. 2002'den sonra, devletin ayaklarını, ruhunu, zihnini hedef alanlar, küresel kurgunun sonucunda, rejim dahil, ülkenin formatını tamamen değiştirmek istiyordu. Böylece ülke, İslam ile kapitalizmin uyumunun gösterildiği bir arena olacaktı. Fethullahçıların görevi buydu. 4. Fethullahçılıkla, Türkiye'den Çin'e kadar uzanan eksende, koca bir operasyon, koca bir kurgu vardı. Cemaatin, cemaat olduğu dönemlerde en etkin isimlerinden olan Latif Erdoğan, bir program çıkışı, Gülen'in yaşamak ve ölmek istediği yer, Çin, demişti. 5. Fethullah Gülen ve örgütünün fişi, ta 15 Temmuz'da çekilmişti. Ancak, bilerek, bilmeyerek gönül verenlerin çoğu, gerçeği bilmediği için kullanılıyordu. Küreselleşme, boyut değiştirdi, onlara göre burada kazanırlarsa, dünyada da kazanacaklardı. 1970'te cemaat olan, sonra ülkeyi ele geçirmeye çalışan, terör örgütüne dönüşen bir organizasyonun, bu, yaklaşık 50 yıllık bir hikayesiydi.